Efendim merhabalar. Bugün size yeni çıkan kitabımızdan söz edeceğim. 100 Yılın Türk Edebiyatı başlıklı bu çalışma 15 Türk akademisyen tarafından yazıldı ve Cumhuriyet'in 100. yılına armağan olarak sunduk. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda Türk Edebiyatı'nın gelişimini bütünlüklü olarak bu kitapta okuyabilirsiniz. Kitabın girişi iki başlıktan oluşuyor. Birinci başlık Cumhuriyet Dönemi Türk Edebiyatı'nda Teori Arayışları. Bunu Profesör Doktor İsmet Emre Bey yazdılar. İkinci başlık ise bendeniz tarafından yazılan Cumhuriyet Dönemi Edebiyatı'nda Eleştirinin Gelişimi. Böylece teori ve eleştiriyi girişte ele aldık ki edebiyat tarihinin temelini oluşturan edebiyat biliminin iki önemli alanında Cumhuriyet dönemindeki gelişmeyi özetleyelim diye. Birinci bölümde şiiri ele aldık. Türler üzerinden bu edebiyat tarihi yazıldı çünkü. Şiirin Cumhuriyet dönemi halk şiiri ve aşıklık geleneğini Profesör Doktor Refiye Okuşluk Şenesen hanımefendi yazdı ve Cumhuriyet döneminde modern şiirin gelişimini de Profesör Doktor Ramazan Korkmaz ve Profesör Doktor Tarık Özcan yazdılar. Hikayeyi ise Profesör Doktor Sıdıka Dilek Yalçın hanımefendi yazdı. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda hikayenin gelişimini bütünlüklü olarak temalar yönünden, şahıslar yönünden, dönemler yönünden okuyabilirsiniz. Cumhuriyet döneminde romanın gelişimini ise Cumhuriyet'in kuruluşundan 40'lı yıllara kadar Profesör Doktor Abide Doğan hanımefendi yazdılar. 40'tan günümüze ise yine Sıdıka Dilek Yalçın hanımefendi yazdılar. Böylece Türk romanının Cumhuriyet dönemindeki macerasını bütünlüklü olarak burada okuyabilirsiniz. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda denemeyi Doçent Doktor Nesrin Mengi hanımefendi yazdı. Cumhuriyet dönemi Edebiyatı'nda hatıratı Doçent Doktor Profesör Doktor İsmail Karaca Bey yazdı. Cumhuriyet dönemi Edebiyatı'nda günlüğü Doçent Doktor Özlem Nemutlu hanımefendi yazdı. Cumhuriyet dönemi Edebiyatı'nda mektubu Doçent Doktor Bahriye Çeri. Cumhuriyet döneminde seyahat ve seyahatnameleri ise Baki Asil Türk Beyefendi yazdılar. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda yaşam öyküsü ve öz yaşam öyküsünü Profesör Doktor Gonca Gökalp hanımefendi yazdılar. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nda röportaj yani söyleşiyi de Doçent Doktor Haluk Öner yazdı. Böylece 10 edebiyat türündeki gelişimi bütünlüklü olarak okuma imkanı elde etti Türk okuru. İkinci bölümde ise Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosu ve çocuk edebiyatını işledik. Bu bölümde de Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosunu Profesör Doktor Enver Töre, Cumhuriyet dönemi çocuk edebiyatını da Profesör Doktor Nermin Yazıcı hanımefendi yazdı ve çok ayrıntılı kişi eser yer adları indeksini de doktor öğretim üyesi Alev Önder hanımefendi hazırladı. Böylece 15 Türk akademisyen tarafından yazılan ve Cumhuriyet'in 100. yılına armağan edilen bir kitap sizlerle buluşmuş oldu. Yazmak, emek etmek, tanıtmak bizden.
İlgi, okumak, yeni nesillere Cumhuriyet'in 100 yıllık edebiyatının gelişimini öğretmek, duyurmak gayesiyle hazırladık. Hem üniversite öğrencileri, hem liseli öğrenciler, hem genel Türk edebiyatının gelişimiyle ilgili bilgi edinmek isteyenler, hem de akademik çevreler. Yani türler üzerinden yazıldığı için liselerde bile öğretmenler bunu kaynak kitap olarak kullanabilir. Buradan elbette ki farklı sınavlarda sorular hazırlanır ve sorulabilir. Efendim, üniversitelerde Türk Dili ve Edebiyatı'nın Cumhuriyet döneminde gelişimiyle ilgili derslerde kaynak kitap olarak okutulabilir. Hepinize selamlar, saygılar.